Oyuna böyle evet arkadaşlar buradan gidiyoruz.
Tamam sen git. Ha?
Aşağıdan izleyeceğim. Yayın açılmış.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aras, bugün sizlerle PlayStation 5'ten Örümcek Adam oynayacağım. Evet. Örümcek Adamlarda böyle bir tane kostüm var. Aha. Bir sürü kostüm var. Hepsi. Böyle. Bir tane bu. En güzeli bu. <laughs> En güzeli, ben bunu beğeniyorum. Ben bunu aldım. Örümcek Adam ben. Ne güzel. Çok güzel. Bugün Fisk'in yanına gideceğiz. Hatta göstereyim. Bakın şurada, hatta burada Fisk yazıyor.
Sorry, spider emergency.
Onu böyle ezik, şöyle kötü kötü gitmiş de beğenmeyecekler vallahi. Bu kostümü alsam bunu, bence buradakiler açık normalde en fazla. Başka neyi alsam? Bir şu var.
Aras izliyoruz aşağıdan. Canlı yayın oluyor. Sesin de geliyor.
Bir de bu var. Böyle bir kostüm. Bu çok havalı.
Şu an ekranda görüyoruz. Sen canlı yayın yapıyorsun üstte.
Bir de şu var arkadaşlar. Bu bir tane sanki şeyde vardı. Bir tane kostüm. Örümcek Adam kaçtır. Bir de bunlar açılacak. Bu açılmış. Bu. Bir de bu. İlk girdiğimizde zaten bunu verdiği için hemen ilk girdiğimizde bunu veriyor. Sonra bu yırtılmıştı, o zaman bunu verdi. Sonra da bu. Ama tabii benim görmediğim için bunları falan görmemişim. Ben bunu aldım.
All units, we've got an assault in progress.
Şimdi gidelim. İlk önce şu çantanın
Captain, I've got eyes on a Fisk construction site and their equipment's covered in dust.
yanına gideceğim.
Just there for show?
That's my bet. I'm gonna take a closer look.
Buradan çıkacağız. Çanta, çanta. Burada çanta. Çanta neredesin? Çanta. Ne bu da? Gel, bekle çanta. Hani?
Hani ya? Ya buradaydı. Ben mi göremiyorum? Bakayım şuradan. Ya ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum buradan.
Aras maşallah.
Evet buradan hemen biz de burada geldik. Şu evin üstüne çıkayım. Neyse ya ben görev yapmaya gidiyorum. Sıkıldım.
Tamam.
Hemen böyle hemen hop. Oğlum siz hayırdır, siz hayırdır, siz hayırdır. Siz hayırdır. Oğlum siz hayırdır. Siz kime at? Siz ne yapıyorsunuz lan? Al bakayım. Ben şimdi senin kafanı. Allah'ım da beni, ben de sana. Al. Allah. Seni. Kardeşim hadi eyvallah. Allah Allah Allah. Allah Allah kaç kaç kaç. Hop hop. Bu da benden sana. Allah lan anam. Bir canım kaldı. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Oğlum. Çık buraya. Buraya buraya. Şunu anam. Selamun aleyküm. Kardeş hiç kimse beni öldüremez. Lan. Oğlum öleceğiz zaten, bir durun. Bir durun da şurada bir sizi öldürün. Anlaşma yapabiliriz, durun. Şimdi bir gelin. Getirmeyin lan beni oraya. Getirmeyin lan. Anam. Öldüm. Acaba nerede öldüm ya? Bak oğlum. Ben gidiyorum vallahi gidiyorum. Gidiyorum ben. Eyvallah. Öyle pes etmek yok. Gelin lan, bekleyin. Şimdi sizin hı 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 o hı ha ha hı öyle Allah baba Allah hı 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 hı.
I thought he was butt. You don't mess with the Kingpin and live.
Ha? Aa, Allah Allah ay anam. Şimdi ben senin hop al al. Bir de sana buradan ateş edeyim. Al. Allah anam ölüyorum. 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 Vallahi. Kardeş. Mama Allah. Bu da benim de sana al bakayım. Selam. Kalırsın öyle orada. Kalırsın. Al. Adam fena vurdu. İçimden geçti galiba. Daha demin içimden geçti. Kendimi sevmiyorum.
They think the boss can't run things from inside? They don't know the boss.
Ben yokum. Burada yokum. Görmeyin. Allah.
I thought he was buddies with the mayor.
They work together.
Önce ben.
Boss never trusted
Guess he was right not to.
If what I hear is true, pretty soon.
Hey, think I see something.
Hop. Asıl macera şimdi başlıyor kardeş.
Got eyes on Spider-Man! You're fine! He webbed me!
Vallahi dur abi, abi yok abi. Öyle demek istememiştim ben.
Blocking sidewalks.
Seni bitirdim. Çiğ çiğ yiyeceğim bak seni. Çiğ çiğ. Bakalım bir. Şuna bakın. Bakalım başka yapacağım bir dur vallahi ya. Bakalım bir başka yapacağımız işler var mı? Heh. Bakalım. Heh. Şuraya gidelim ya. Nereye gitsek? Tamam, buraya gidelim. Vallahi ben bunları en son halledeceğim. Bu ne kardeş? Tamam tamam ya. Vurmadığınız bir şey kalmadı. Vallahi gidelim. Eyvallah size. Keyfinize bakarsınız. Dındırın dırırın. Ben buranın kahramanı Superman. Yok lan. Örümcek Man. Ya da Spiderman, aynen. Aynen Spiderman.
Ha, geliyorum.
Lakap buldum kendime. Ho. Ne güzel atladım. Çok güzel atladım. Buradan da gidelim.
Deneyelim bakalım. Durdurayım mı yayını?
Hop. Buradan da hemen.
Durduruldu mu?
Dur.
Ay yayın devam ediyor.
Yok, on air durdu bak. Yukarıda. Bak. Kırmızı mı acaba? Dur bakayım.
Bence ben başlatmayayım ya.
Yayını durdur.
Hiç kimse gelmiyor ki.